Levent Kindergarten, Kıbrıs'ın başkenti Lefkoşa'da yer almaktadır. Okulumuzda iki dilli, Türkçe-İngilizce müfredatımızla kaliteli bir okul öncesi eğitimi vermek en önemli hedefimizdir. Eğitimde 23. yılını geride bırakan Levent Kindergarten'da yabancı dil hakimiyeti yüksek, beceri sahibi öğrenciler yetişir.
We at Levent Kindergarten provide a strong foundation for our students' educational growth and lifelong learning to be successful in the paths they are taking. We have an approach of encouraging our students to be involved in play-based learning, provide many activities and to support their learning in different aspects of the curriculum to ensure they attend school happy, where we make learning fun and they come ready to learn.
Levent Kindergarten olarak amacımız, öğrencilerimizin eğitimde başarılı olması için güçlü bir temel atmak ve hayat boyu izledikleri yollarda başarılı olmalarını sağlamaktır.
Okul öncesi eğitim programımız çocuklarımıza 7 temel alanda rehberlik etmeye odaklıdır. Bu alanlar Türkçe dil eğitimi, İngilizce eğitimi, bilişsel gelişim, fiziksel gelişim, sosyal, duygusal ve özbakım becerileri, fen ve doğa çalışmaları ve yaratıcı sanat etkinlikleridir. Bu doğrultuda çocuklarımızı motive ederek ve onlara ilham veren etkinliklerle bağımsız ve özgüveni yüksek bireyler yetiştirmek en büyük hedeflerimizden bir tanesidir. Bir diğer hedefimiz ve yıllardır başarıyla sürdürmüş olduğumuz çalışmamız ise okuma yazma çalışmalarıdır. Levent Kindergarten öğrencilerimiz ana sınıftan ilkokula geçerken tamamen okuma yazma becerilerini kazanarak ilkokula geçmektedirler.
Levent Kindergarten follows the early years foundation stages. These 7 areas of learning are communication and language, literacy, physical development, personal, social, and emotional development, mathematics, understanding the world, and expressive art and design. These stages supply the grounding that will prepare students for primary year 1. Our school provides an environment that inspires and motivates students to become independent and confident learners.
Öğrencilerimize zengin ve heyecan verici öğrenme fırsatları uygulayarak en yüksek potansiyellerine ulaşmaları için olanak sağlıyoruz. Öğrencilerimizin okula mutlu gelmesini hedefliyoruz. İleride bağımsız ve sorumluluk sahibi vatandaşlar olmaları için farkındalık yaratıyoruz.
Okulumuz %100 başarı hedefiyle doğru bir gelecek için sosyal projeleri, kültürel, sanatsal ve spor faaliyetleriyle çok yönlü ve tam donanımlı bireyler yetiştirmek için kurulmuştur.
İlkemiz çocuklarımızı en iyi programlarla geleceğe hazırlamaktır.
Çift dilli eğitim yaparak hem Türkçe hem de İngilizce konuşma becerilerine sahip bireyler yetiştiriyoruz.
We believe in the importance of building a secure foundation.
We are a bilingual school offering the English and the Turkish language. Our integrated curriculum allows our students to become unique.
We make sure that our students learn through play.
We cater for children from 3 to 5 years. We also have playgroup from the age of 2. We have a large team of teaching staff, with each class having an English and a Turkish teacher, providing the early years curriculum with a range of topics. We aim to build on their vocabulary. We enhance cross-curricular to expand their knowledge. We ensure they begin to read and write by the end of reception year, ready for Levent Primary School. Our classrooms are designed for an early years setting with a smart board and a direct access to the outdoor area. We have a remote learning facilities which our parents can have an access to gain our weekly curriculum activities.
In my art class, children use art as a form of expression. Art stimulates the imagination, art is creativity.
Öğrencilerimize ses farkındalığı kazandırarak okuma hazırlıklarının ilk adımını atıyoruz.
Çocuklarımızın okuma yazmaya hazırlık düzeylerini geliştiriyoruz.
Yapılan çalışmalarla çocuklarımızı yıl sonuna kadar okuryazar düzeye getiriyoruz.
We implement phonics from preschool up until reception years.
We teach phonics in a learning to read methods.
Phonics is taught widely for our students to be able to read and write, preparing them for Levent Primary School.
Here at Levent, we focus on communication. This helps our students improve both their receptive and productive skills.
In drama, we develop our students' emotional and social intelligence.
Çocuklarımızın fen ve doğa etkinliklerinde merak duygularını geliştirerek olaylara ve durumlara farklı bakabilmelerini amaçlıyoruz.
Çocuklarımızın günlük yaşamlarında kullanabilecekleri temel kavramları öğretiyoruz.
Matematik çalışmalarıyla çocuklarımızın mantıksal düşünme becerilerini geliştiriyoruz.
Matematik etkinliğimizde çocuklarımızın problem çözme becerilerini geliştiriyoruz.
Maths is an important part of learning in early years.
Receiving a good grounding in maths is an essential life skill.
Müzik etkinliklerimiz ile tüm gelişim alanlarını destekleyerek ritim duygusu, ses ve işitsel algıyı geliştirmekteyiz.
Bale çocuklarımıza başta disiplin olmak üzere duruş, postür, esneklik, estetik, müzik kulağı, tiyatral ve vücut diliyle kendilerini ifade etme özgürlüğü sağlamaktadır.
Çocuklarımızın daha sağlıklı birer birey olabilmeleri için fiziksel gelişimlerine katkı sağlamaktayız.
Okul öncesi dönem yaşamın en duyarlı dönemlerinden biridir. Bu dönem yetişkinlik için temel oluşturan pek çok alışkanlığın geliştirildiği gibi sağlıklı beslenme alışkanlıklarının da kazandırılmasında oldukça önemlidir. Bu dönem kazandırılan sağlıklı beslenme alışkanlıkları yaşam boyu devam eder. Okulumuzda hazırladığımız aylık yemek planlamasında okul saatleri içerisinde çocuklarımızın enerji gereksinimlerine uygun bir şekilde protein, karbonhidrat ve yağ bakımından yeterli ve dengeli beslenmelerini sağlıyoruz.
Psikolojik danışma ve rehberlik birimi olarak amacımız öğrencilerimizin sosyal, duygusal ve bilişsel gelişimini izlemek, olumlu benlik ve kişilik gelişimlerini desteklemektir. Birimimiz sadece öğrenci ile değil, aynı zamanda öğretmen ve velilerimizle de iletişim halinde çalışmalarını sürdürmektedir.
It is our utmost priority to ensure that children enjoy the experience of their early school years. We do promote enthusiasm for their learning and to create an awareness of independence and confident students. We commit to build character.